Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, kahvemi içtim. Siz akrep burçları için kapattım. Niyetimi aldım. Şöyle kısa vadede, uzun vadede bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Siz iyi olanları, güzel olanları alın, kabul edin arkadaşlar. Evet, beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Sizler de dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Fincanımı açmadan şurada bir e, simge var. Onu da yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada ben çok üzgün, çok pişman birisini görüyorum. E, yani böyle bir üzgünlük, bir üzüntü ve bir pişmanlık içerisinde birisi var. O kadar düşünüyor ki şu anda o pişmanlığıyla e, baş başa kalmış durumda. E, Gördüğüm kadarıyla sizinle de konuşup sanki bir özür dileme isteğinde. Ama iki vakti sayıyor. Bu iki hafta mıdır, iki ay mıdır, iki gün müdür? Ee, o duruma göre değişir arkadaşlar. Yani sizin hayatınızda uyumlanmasıyla alakalı. Ama pişman birisi var burada. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Sevgili akrepler, şöyle fincanımızı açalım bakalım sizin için neler söyleyecek fincanımız. Evet, şimdi şöyle başlayalım. Sevgili akrep burçları. Bir hedefiniz var, bir amacınız var, yapmak istediğiniz bir şey var. Bununla ilgili tam zamanı mı, tam yeri mi? Hani bunu düşünüyorsunuz. İşte yeri geldi mi, zamanı geldi mi? Ben bu durumu gerçekleştireceğim diyorsunuz. Gerçekten de tam böyle o zamanlar gibi. Bir iş mi düşünüyordunuz? İşte bir iş mi yapmayı düşünüyordunuz? Şimdi tam o adımları atma zamanı sizin için. Ya da bir yatırım mı yapacaksınız? Tam o zaman sizin için belki de. Ya da e, böyle bir evlilik adımı mı, aşkla ilgili bir şey mi? Yani ilk adımlar, yeni adımlar, yeni başlangıçlarla ilgili çok önemli bir dönem bu dönem sizin için. Ve istediklerinizi de gerçekleştirebileceğiniz, şansınızın açık olduğu da güzel bir dönem sevgili akrepler. Bazı konuşmalar gel- gelebilir kulağınıza. Hakkınızda konuşan belki biriyle ilgili bir şey duyabilirsiniz. Bazı harfler görüyorum. S, T, D harfleri. E, isminde, soy isminde olan birisi arkadaşlar. Bu harfler en az ikisi olabilir. Yani böyle birinin konuşması gelebilir kulağınıza. E, ama her duyduğunuza inanmayın, olur mu? Bu ara özellikle yanlış anlaşılmalar çok olabilir. Bir şeyler duyarsınız, bir şeyler e, gelir kulağınıza. Evet gerçekten doğrudur diyerek hemen e, onaylamayın. Çünkü bazı durumlarda da bazı yanlış anlaşılmalar olabilir sevgili dostlarım. Evet, şöyle devam edelim sevgili akrep burçları.
Şimdi çok tutarsız bir e, ilişkiniz veya çok tutarsız bir e, birisini seviyor olabilirsiniz. Bir türlü dengede gitmiyor ya da ayrıl barış sürekli devam eden bir ilişkiniz olabilir. İnişler, çıkışlar, sürekli bir e, belki kavga, tartışmalar, güvensizlikler. Yalnız e, şunu söylemek istiyorum. Tahammülünüz bitmiş. Yani çok tahammül etmişsiniz, çok sabretmişsiniz, elinizden geleni yapmışsınız ama bitmiş tahammülünüz. Artık böyle biraz tepki veriyorsunuz. Sanki partnerinize ya da sevdiğiniz insana artık bir şeyleri tolere etmek değil de sanki karşılık veriyorsunuz. Niye böyle oluyor diyorsunuz. Bir şeyleri söylüyorsunuz arkadaşlar. Bu dengesiz giden, tutarsız giden her durumla ilgili şöyle bir gözden geçirmek istiyorsunuz. Bazılarınız çok fazla e, duygu yoğunluğu yaşıyorsanız bile, bakın birisini çok çok seviyorsanız bile kendinizi eğer bu durum içerisinden çıkarmak istiyorsanız çıkaracaksınız. Çünkü e, biraz üzgün gördüm aşk hayatınızla ilgili. Yalnız çok sevilirsiniz, çok özlenirsiniz, kıymetiniz, değeriniz bilinir, etrafınızda olur. Yani birisinden, birisinin sizden kopması çok kolay değil açıkçası. Hani uzaklaşması, kopması çok kolay değil. Çünkü e, birisine şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendinize böyle alıştırdığınız zaman öyle çok kolay kopması mümkün olmuyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama size yapılan yanlışları artık çok böyle affetmek de istemiyorsunuz. Özel hayatınızla ilgili kararlılık gördüm. Özel hayatınızla ilgili sizde ulaşılmazlık gördüm. Eğer yeni tanıştığınız birisi varsa yine böyle onun tutarsızlığından şüphe ediyorsanız yine böyle bir ulaşılmaz olmak durumu isteyebilirsiniz. Kendiniz için en doğru olanı seçmek istiyorsunuz. Bir de e, şunu söylemek istiyorum. Üçüncü kişi etkisi olanlar. Bakın ilişkisinde ya da sevdiği insanla ilgili üçüncü kişi etkisi olanlar. Bu üçüncü kişi etkisi herkes olabilir, aile olur, arkadaş olur veya e, başka bir durum olabilir. Yani karşımızdaki kişi belki hayatında kopamadığı biri olabilir. Bu üçüncü kişi etkisiyle ilgili de artık daha net konuşmalar yapmak istediğinizi görüyorum sevgili akrepler. Bir şey söyleyeyim mi? Aşk için kendisini feda etmeyecek akrepler artık, ben bunu gördüm. Yani sizin için fedakarlıklarla gelecek birisi olursa olur. Olmazsa siz birisi için bir fedakarlık yapmayı düşünmüyorsunuz. Artık böyle diyorsunuz. İş konularında, kariyer konusunda bir kere ya çok iyi bir yerdesiniz siz kariyer konusunda ya da çok iyi bir yere geleceksiniz ki bunu şu an için böyle gösteriyor. Yani iyi bir yerdesiniz, iyi bir iştesiniz ya da çok kısa zamanda böyle bir şey olabilir. Ee, ve gözler üstünüzde. Bazı şeylerin kararını vermek size düşüyor. İşle ilgili bir şeyleri yönetmek, yönlendirmek size düşüyor olabilir. Çünkü bu ara belki birileriyle ilgili karar vereceksiniz iş yerinizde ya da işte işin gidişatıyla ilgili bir karar vereceksiniz. Ama en güzel kararları da alacaksınız. Böyle bir şeylerin yönlendirilmesi, yönetilmesi kısmındasınız. Ya da hani arka plandasınız belki ama yine de bazı kararlar alınırken size danışılıyor ya da sizin fikirleriniz e, uygulanıyor olabilir. E, ve istediğiniz şeyler olacak bakın işle ilgili. Özellikle de bulunduğunuz ortamda şöyle birazcık daha bir şeyler iyi olsun, huzurlu olsun diyorsanız hani buna doğru gidecek durum açıkçası. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili akrep burçları. Var mı toplu para bekleyen? Toplu para bekliyorsanız geliyor arkadaşlar. Yakındır, bir hafta, bir ay, belki de bir gün, birli zamanlarda bir toplu paranız geliyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Özellikle borçlarınız varsa, ödemeniz gereken şeyler varsa da onları ödeyeceksiniz. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Parasal konularla ilgili özellikle kendinizi maddi anlamda eğer şey hissediyorsanız, yani birisinin sizden maddi fazla çok fazla çıkarlar sağladığını düşünüyorsanız bunu değiştirecek ve kendinizi koruyacaksınız. Bir korumaya alıyorsunuz kendinizi bakın. Ee, ve bunun gerekli olduğunu düşünüyorsunuz. Maddiyatta birden yükselebilirsiniz. E, bu arada var mı boğa burcu olarak tanıdığınız birisi? Yükseleni boğa olabilir, kendi burcu boğa olabilir. Şunu söyleyebilirim ki bu kişinin aklı, fikri sizde arkadaşlar. Ve çok ani bir haber gelebilir. Aniden karşınıza çıkabilir. Birdenbire bir şeyler e, aranızda konuşabilirsiniz, oluşabilir veya boğa burcu birisiyle tanışabilirsiniz. E, yalnız olan akrepler için söylüyorum. Yüzük konusu aynı zamanda eğer gündeminizdeyse evlilik, nişan, söz, nikah, bunlarla ilgili bakın etrafınızda oluşan bir kalabalık var. Fakat e, bu kalabalığı sanki partner de siz de bir şeylere ikna edeceksiniz artık. Yani bu konuda diyor ki vazgeçmeyin çünkü ikna edeceksiniz. Arkadaşlar kime küstünüz? Eğer bakın birisine küstüyseniz ve çok kırgınsanız ve bu kişiye karşı kendinizi tamamen kapatmışsanız, e, ama şunu istiyorsanız bu kişinin aklı başına gelsin, pişman olsun, gelsin benden özür dilesin diyorsanız bu oluyor biliyor musunuz? İki hafta iki ay. Bakın büyük bir pişmanlıkla gelen bir insan var ama çok kırgın gördüm sizi. Çok üzgün gördüm. E, artık böyle sıkılmışsınız, yorulmuşsunuz nankör insanlardan diyorum sevgili akrepler. Ama e, şöyle ki hayatınızda sadece ve sadece değer verdiğiniz ve size değer veren insanlarla kalacaksınız. Bir şeyleri de sadeleştiriyorsunuz açıkçası. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.